Merhabalar sevgili dostlar, Yılda Games'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Survival serimize kaldığımız yerden ikinci bölümde devam ediyoruz. Ve her zaman olduğu gibi yine Oyun Varsay'dan Mehmet var ve bu arada ikinci sezonda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Onu da diyelim.
Evet abi.
Biz video dışı arkadaşlar gidip biraz... Beni öldürmüştün ya, hatırlıyor musun?
Evet.
Dur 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 dur.
Tamam abi, dur dur.
Dur, öldürme şimdi, gözünü seveyim.
Oraya niye koyuyorsun?
Oğlum dur bir dakika ya. Bir dakika ya. Hey, Allah Allah. Oğlum bizde odun kalmadı mı lan?
Oğlum kalmadı abi ya, ben biraz önce topladım.
Oğlum benim getirdiğim odunlar nereye gitti?
Bilmiyorum abi.
Oha.
Onları ben harcamışım.
Oğlum arkadaş ne ara harcadın?
Ben kum topluyorum abi.
Sen kumu mumu topla. Ben şöyle demirleri de pişireyim ki.
Arkadaşlar bu plugin süper. Aa, abi çok süper ya.
Aynen, plugin süper. Arkadaşlar video dışı biraz koyun bulduk.
Bakar.
Yün topladık.
Evet, ben de evrenle uğraştım.
Aynen ya, beni öldürdüğün yerde koyun buldum ya.
Oo.
Dedim iyisin ki arkadaşlar beni öldürmüş. Koyun güzel yerde. Lan! Aa!
Ne oldu abi?
Baga girdim.
Bug.
Gel gel seninle bir uyuyalım ya.
Abi bug.
Oğlum bir gel. Geliyor mu? Ha.
Oraya mı geleyim abi?
Yok oğlum buraya gelme ya, ben seni şeyde sandım.
Yo.
Ormanda sandım.
Hadi yap abi, yap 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 yap. Yapsana lan.
Sen kime vuruyorsun lan? Sen kime vuruyorsun?
Abi zombiler geliyor. Hemen hemen hemen.
Oğlum ben öldüreceğim ben bu herifi, bakayım ama bugün yarın öldüreceğim arkadaşlar. Uyuz varsay. Uyuz varsay. Uyuz varsay.
Uyuz varsa.
Oğlum lan yakında.
Baga girdim, dur, baga girdim, baga girdim.
Dur oğlum, yakında canavarlar var diyor ya.
Ulan hep çap.
Şu an yatamazsın, yakında canavarlar var.
Oo <laughs> abi.
Ne oldu?
O 1.9'da da yaptığında.
Lan!
Ona
İçimden çık.
içimden sen çık.
Adam içime girdi ya.
Abi.
Dur dur, bu bölüm ne yapıyoruz ya? Biraz geliştirelim şunları. Üstte çubuk.
Al andezit vereyim sana abi.
Andezit mi? Diorit var oğlum, andeziti ne abi?
Dur abi ya, ben şey diyeyim.
Ya of.
Biraz daha taş toplayayım.
Arkadaşlar biraz müzikleri kapatayım ya.
Ah.
Çok müzik.
Arkadaşlar
Ne oldu?
abi bug'ı görecektin ya. Yere düştüm abi şuradan.
Hop. Lan oğlum. Baka bak. Ne oldu?
Abi sonradan geri döndüm.
Hadi canım.
Evet abi.
İşte bu da Minecraft'ın bir değişik bug'ı arkadaşlar.
Ben şunlar da çok kısa. Dalıyorum abi ben de şuradan. Dur shift'e basmayayım.
Shift'e basma ya. Gel gel istersen yanımdan. Hop bir dur.
Ha, süper.
Lan dur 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 dur, aşağı inme aşağı inme.
Arkadaşlar.
Gözünü seveyim aşağı inme. Çık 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 çık. Aynen.
Abi sen nereye geldin?
Su var oğlum burada ya.
Abi
Üstü bizim yer ya.
evet bana bu kadar yeter taş. Abi süper bu mod ya.
Oy demir.
Süper ya süper. Ne diyeyim?
Ben beğendiğin için memnunum ya, ne diyeyim. Güzel değil mi?
Çok güzel arkadaşlar.
Benim de noob'um.
Nereye koydun? Nukluğun üzerinde mi abi?
Aynen ya. Oğlum gidiyorum gidiyorum şeye koyuyorum ya. Kazacağım yere su koyuyorum. Su koyuyorum diyorum. Torç koyuyorum.
Olabilir.
Aslında yeraltı şehri ya da gökyüzü şehri yapsaydık. Ne yazık ki yapan var. Onları biz yapmak istemiyoruz. Bu
Gökyüzü çek. Ha evet ya.
gökyüzü şehri. Aa, bizim gökyüzü adalarımız daha duruyor. Tüh, o seriyi de arkadaşlar biraz ara verdik.
Evet ya. Çekiyor.
Bunu da söyleyelim. Çekeriz ya.
Çekeceğiz abi. Gökyüzü adalar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Lan altımı kim kazdı? Torça bak anasını satayım. Lan kazma. Oğlum madene bak ya.
Bak.
Adam akıllı bir maden yapalım dedik. Maden oldu.
<laughs>
Faden.
Maden oldu maden.
Maden oldu faden. Ne bileyim oğlum ne diyorum. İşte gecenin bir yarısı olunca işte böyle mindfuck durumlar geçiriyoruz arkadaşlar.
Ulan abi.
Ne olacak?
Barış abi diyor bana. Gece 1'de çekelim. Abi gece 1'de nasıl çekeceğiz?
Oğlum gündüz nasıl çekeceğiz oğlum ha? Gündüz ben işim oluyor.
Evet ya evet.
Gece
Şaka yapıyorum abicim.
bir arkadaşımız güzel bir yorum yazmış. O yoruma da teşekkür ediyorum ama arkadaşlar şimdilik biz kendimiz çekiyoruz da ilerleyen zamanlarda sizlerle de çekebiliriz.
Ne yazmış abi?
Benim de bana yazmış yorum.
Çekebiliriz tabii abi ya. Ha evet evet ya dur. Aklıma geldi şu an. Şu an aklıma geldi abi.
Adam niye ara...
Şu an geldi. Şu an geldi. Şu an geldi abi.
Oğlum vurma anasını satayım. Vurma be. Bir vurma ya. Bir vurma ya. Uyuz. Uyuzluğun yine üzerinde anasını satayım. Bir vurma ya.
Arkadaşlar yine öldürdük Barış abi. Abi hatırlıyor musun? Sen beni şeyde öldürmüştün ya. Çok.
Hatırlamıyorum. Hatırlamak da istemiyorum.
Aa, olmaz öyle.
Uyuz ettin adamı burada.
Sen orada beni çok öldürmüştün abi. Hatırlıyorum ben.
Nerede oğlum?
Şu an aklıma gelmedi de.
Ha, senin de ne zaman aklına geliyor ki zaten. Şimdi gelsin.
Gelecek abi dur.
Merdiven yapalım. Şuradan olsun. Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bu bölüm ne yapıyoruz oğlum, biz evimizi tamamlasaydık ya.
Ben tamamlıyorum abi sen.
Ben de bu bölüm hiçbir şey yapmadım. Aylak aylak dolaşıyorum.
Sen dolaş abi ya sen. İşin ne ya?
Arkadaşlar aynen bu evin, yani evi yapacak kişi şu an sensin.
Tabii ki de.
Seni seçtiğim Pikachu.
Ne nasıl abi? Pikachu mu?
Aynen.
Ya.
Ulan ne izle...
Kaç.
Ya ben fazla izlemedim arkadaşlar ama birkaç kez izlemişliğim var.
Ben de pek çok fazla izlemedim abi.
Aynen. Çocukluğum...
Pikachu.
Aslında benim çocukluğum şeyle geçti ya.
Transformers'la mı abi?
Yok öyle şeylere bakmazdım.
<laughs>
Bugs Bunny yani var ya, sevimli kahramanlarla geçti ya.
Evet evet ya.
Twitter, Bugs Bunny öyle şeylerle gitti.
Arkadaşlar.
Tom ve Jerry, vay be. Eski anılarım aklıma geldi ha. Çocukluğum aklıma geldi şimdi.
Benim de abi ya.
Hadi lan.
Ulan ne günlerdi abi ya.
Sakın sırası değil hadi. Ne günlerdi?
Lag yap. Nasıl lag yapacak abi?
Hayır hayır, ne günlerdi?
Ne bileyim abi ne günlerdi.
Oğlum sen diyorsun ya ne günlerde o günler diyorsun ya. Onu diyorum.
Ne bileyim abi. Güzel günler.
Güzel günler. Neyse söylemiyorum.
Söylesen abi ya lütfen lütfen.
Oğlum telef yersem senden bileceğim ha.
Yemezsin abi.
Vay, ikinci katta çıkıyoruz. Ne iş?
Abi.
Arkadaşlar bu adam biliyor ya. Harbiden biliyor. Helal olsun sana.
Sağ ol abi. Ben.
Harbiden bizim bir önceki serimizde de yani onun, sen playlist yapmış mıydın onu ya? Sadece o seri oyun varsaydaydı arkadaşlar. Bu ikimizde de olacak.
Evet ya.
Umarım ikimizde de olur, serverda bir sıkıntı olmaz.
Evet gerçekten.
Aynen.
Sen ne yapıyorsun orada abi?
Hiç sana bakıyorum.
<laughs>
<laughs> Oğlum ne yapayım oğlum?
Abi temele bak ya. Süper olacak da.
Aynen.
Ama deli bir fikir yani.
Oğlum bir dur. Ya oha ya, adam bütün ocaklara şey koymuş anasını satayım.
Yok abi. Şey gerekiyor bize. Cam.
Cam mı?
Abi cam çek.
Cam cem cem cam.
Abi cam çeker misin?
Cam çekemem. Bende cam yok.
Cam sende var. Oha lan, altını kırdın. Adama.
Sen kırdın abi, sen kırdın.
Oğlum.
Al kırdın kırdın.
Kırdın kırdın aynen.
Bu ne abi burada?
Ne ya? Oğlum beni itmesen ya. İtme oğlum. Ne? Ne?
Bir şey.
Ne istiyorsun lan? Ha, ne istiyorsun?
Ha? Ne istiyorsun?
Ne istiyorsun?
Ha?
Ne istiyorsun ha? Ne istiyorsun lan? Ha? Ha?
Oo arkadaşlar ne yapmış kendisine ya?
Ha, adamı uyuz ediyorsun.
Ulan.
Neyse ben şu demirlerde arkadaşlar ray yapacağım da madene adam akıllı.
Ray mı?
Aynen madene güzel bir giriş yapalım ya.
Vay abi. Ne iş?
Aynen rayı çekeceğim. Şu yoldan çekebilirim rayı.
Bütün demirleri almışsın abi, ne iş?
Değil mi ya, rayı yapacağım.
İki demir bile bırakmadım abi.
Oğlum ocakta demir pişiyordu.
İki demir bile.
Ulan ocakta demir pişiyordu. Ne istiyorsun?
Tamam tamam abi. Ocakta varmış.
Senin ocağına incir ağacı dikerim ha.
Ocakta Dik abi. Ver ver. Şunları alalım.
Tamam, şurada bir yerde yaparız arkadaşlar. Aynen şuradan iner.
Sen ne yapıyorsun abi oraya?
Dediğim gibi maden girişi yapacağım.
Maden gelişi.
Gelişi ne ya, girişi?
Gelişi demedim <laughs> abi.
Yok.
Ben öyle duydum.
Sen öyle duyabilirsin.
Ama gerçekte öyle değil.
Şuradan girdiğimizde. Olur ya, olur.
Olur abi ya.
Lan. Lan 1.9'un.
Uykum tutuyorum abi senin de bazen.
Yok, 1.9'un bug'ı tutuyor beni.
<laughs> 1.9'un bug'ı tutuyor ben. Süper abi.
Lan dur.
Abi şuraya camlar niye koyulmamış? Sen abi ne yapıyorsun oraya? Dur bir bakayım, dur dur.
Sen gelme bakayım yanıma, sen dur orada.
Arkadaşlar bizden habersiz ne yapıyor?
Oğlum dedim ya, maden için yol yapacağım.
Oo abi.
Oradan gelir. Oraya iner. Oğlum bir git ya.
Evet tamam abi ya, gidiyorum.
Sen evinle uğraş. Zaten arkadaşlar zaten bizim Stranded etraftaki serimizde 4-5 bölüm boyunca hep evle uğraştı.
Abi.
Hiçbir şey yapmadı. Bütün bölüm evle uğraştı. Bunda da öyle olabilir. Kusurumuza bakmayın şimdiden.
Abi bak senin maden girişinde ne yaptım bak bak. Yukarıya bak.
Manyak. Manyak herif. Kapı yapmış ya. Oğlum kapıyı buraya yapmayaydın ya keşke.
Ne olsun abi ya, bir kapı kaldı senin olsun ya.
Bir kapı hop bir saniye.
Bir kapı. Abi bir kapı.
Trolat.
Troll.
Trolat.
Troll. <laughs>
Oğlum bir onu öğrenemedi gitti ya. Trollat neydi anasını satayım, bir yerden sanki çok tanıdık geliyor ama. Trollat troll adam mı anlamına mı geliyor?
Bilmiyoruz.
Ne diyor?
Olabilir mi abi öyle bir şey?
Sanmam. Ama olsa da olur.
Ben de sanmam. Yani arkadaşlar şimdi Barış abim... Lan.
<laughs> Ne konuşuyorsun oğlum sen ya?
Unuttum. Unuttum tuttu benim de, dur abi ya.
<laughs>
Shift'i basmayı unuttum. Gel uyuyalım abi.
Yok be, çalış.
Ben şunlarla çalışamayacağım ya.
Ne diyor ya? Tamam, kendi bir set, ayrı set yap ya.
Oo abi dur, ben set yapsam kendimi.
Oğlum set dediysem öyle set demedim. Envanter seti.
Evet evet ya. Ters set diyorum abi ben de. Sen ne anladın?
Ben de sandım seni diğer seti yapacaksın.
Ya ben öyle şey yaparım mı?
Bir saniye. Of be, daha 42'deyiz arkadaşlar. Aşağı kadar inmek zorundayız. Bu arada ben niye altın bulamadım hala?
Altın mı arıyorsun abi?
Altın da gerekiyor ya. Güçlendirilmiş yapacağız ya. Ray. Ray ben. Rayban. Şey.
<laughs>
Neyse. Ben konuşmayayım.
Neyse.
Ben en iyisi susayım arkadaşlar. Ben konuşmayayım.
Konuşsana abi ya.
Hop. Ne oldu lan?
Dur şimdi.
Lag oluştu.
Tamam. Şöyle gidecek arkadaşlar. Burasını muhtemelen anladılar arkadaşlar da.
Olabilir ya.
Barış abi görmeden hemen yapalım arkadaşlar.
Olsun ya, ben senin videonda izlerim onu.
Abi sen şimdi göreceksin ya.
Şimdi de görsem benim için sorun değil de ben senin videonda da izlerim onu ya.
İzlersin tabi abi.
İzlemez miyim sanıyorsun?
İzlersin tabi ya.
Arkadaşlar biz oturup kendi videolarımızı izliyoruz artık ya. Böyle bir saçmalık var mı?
Ben öyle şey ya.
Ben bazen öyle oturuyorum, izliyorum.
Ben de abi yani izlemeyeceksin ki.
Oğlum senin bu uyuzluğun vardı ya, uyuz varsay.
<laughs> Evet abi.
Ulan o videoyu bir hayli izledim.
Uyuz varsa arkadaşlar izleyin onu.
Aynen.
Süper bir video.
Hop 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 lan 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 dur.
Efsane bir video.
Seviye kaç? Oha lan dur bir saniye bir saniye. Seviye 10'a inmişiz ya. Seviye 10'a inmişiz.
Oo abi sen ne yapıyorsun ya?
Arkadaşlar bir şey dedim. Duymadı. Güzel oldu duymaması.
Ne dedin abi? Anlamadım. Ne dedi arkadaşlar? Videodan izleyeceğim.
İzlersin ama orasını ben belki keserim.
Bende de video var. Za.
Var ama belki sen duymadın.
Arkadaşlar.
Hı? Belki sen duymadın belki onu.
Troll. O zaman bilemeyeceğim.
Za.
Arkadaşlar tag live yaptı abi.
An.
Evet, şunları kıralım.
Şimdilik seri benim için iyi de senin için bilemem nasıl gidiyor.
Süper gidiyor abi benim için. Senin için iyi mi?
İyi ya arkadaşlar, bu arada tüm arkadaşlarımın Ramazan'ı kutlu olsun.
Evet ya arkadaşlar.
Biz unuttuk onu ya. 2 bölüm oldu. İkinci bölümde aklıma geliyor anasını satayım.
Ulan benim şimdi aklıma geldi ya.
Ramazan neredeyse ortaya, yani neyse konuşamadım. Ramazan
<laughs> Ortaya daha varmadı da.
varmadı da daha ama bayağı bir geçti aynen.
Daha geçti yani bayağı.
Biz unuttuk onu ya oğlum. Ramazan
Arkadaşlar Ramazanımız kutlu olsun.
sahura kadar video çekiyoruz anasını satayım. Bu ne ya?
Çekeceğiz tabi abi. Bayağı bir şey yok.
Başka işimiz ne? Değil mi?
Evet tabi. Oo, su bastı, su baskın. Su baskını yaşıyoruz.
Su baskını da gel gel uyuyak. Evdeysen uyuyak. Ne diyorsun oğlum? Evdeysen uyuyak diyorum.
Ben yattım abi.
Oh, adam yatmış mışıl mışıl uyuyor arkadaşlar.
Tabii abi.
Lan,
Sen sürprizi sonra göreceksin ya.
lan dur. Lan dur. Aa. Püh ya. Yağmur başladı.
Ne?
Lan. Aa.
Ah. Yap.
Ha! <laughs> Lan 1.9'un bug'ı arkadaşlar. Yatar yatmaz sabah oldu. Ne iş?
<laughs> Oo bak. Abi sen artık gidebilirsin evden ya.
Lan dur ya. Oğlum dur, vurma vurma. La oğlum bu camları aldım senin yüzünden ya.
Abi camlarımı ver.
Camların bana gerekmiyor. Camlarını al, sandıkta koydum. Bana bunlar gerekiyor ya.
Kudur kudur.
Oğlum demir yok mu sende daha fazla ya?
Al abi.
Ocağa koy, bana verme, ocağa koy. Ocak.
Camları koy oraya abi.
Sen camları hallet.
Koy lan.
Dur dur dur, sen camları hallet. Bu ne ya?
Abi sen artık
Bu ne oğlum?
Kafayı mı yedin oğlum mouse, kafayı mı yedin?
Yok.
Dur.
Abi sen artık evden gidebilirsin ya hadi.
Ha bu arada arkadaşlar ben
Daha çabuk, daha çabuk çık dışarı.
konuşa konuşa sonunda mouse'u değiştirdim anasını satayım. Dur oğlum dur, şey yapıyorum. Ray yapıyorum.
Ya abi sen artık <laughs> gidebilirsin.
Oğlum bir git, ray yapacağım anasını satayım. Bir dur ya. Adam resmen evden kovacak arkadaşlar ya. Bu ne ya? Bildiğiniz evden kovuyor beni. Oğlum bir git.
Oğlum bak.
Oğlum be. Senin
Bak. Hı, hı. Nasılsın abi?
Sen anladın onu.
Ben anladım onu abi. Arkadaşlar da muhtemelen anlamıştır.
Büyük ihtimalle. Şimdi nere?
Gidebilirsin abi artık. Artık gidebilirsin abi. Abi artık gidebilirsin buradan ya. Abi artık bu adadan çıkabilirsin.
Arkadaşlar biz buraya güçlendirilmiş ray da koyacağız.
Bak bak. Abi ne yapıyorsun?
Ray koyuyorum.
Lag mı yap? Niye konuşmuyorsun abi? Çok lag yapıyor şu an.
Aynen lag var şu an, o yüzden konuşamadım.
Raylar koydun mu abi sen?
Rayları koydum da sen suyun altında ne pok alıyorsun lan?
Ya abi şimdi sürprizi bozacaksın ya. Gelme şimdi.
Vay gördüm. Şaka ya, görmedim.
Hemen daha gördü arkadaşlar.
Görmedim oğlum. İki taş koymuşsun anasını satayım oraya. Onları gördüm.
Gördün abi ya. Gördün artık ya.
Oğlum.
Abi ben artık yapmayacağım.
Ne gördüm oğlum?
<laughs> Neyse.
Bir bok görmedim.
Sürpriz değil o ya. Sen alışıksın böyle şeylere.
Hiçbir şey görmedim ya. Harbiden iki taş gördüm anasını satayım. Onu mu diyeceğim?
Evet. İki taşın hesabını vereceksin.
Hop lan. Tüh, noobluğum yine üzerimde arkadaşlar.
Koyma lan şuraya.
Şuraya ne koyuyorsun ya? Oğlum orada ne koyacaksın? Lan!
Şu kadar yeter artık.
Arkadaş. Noob noob tut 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 noobum işte, noobum. Şöyle inelim.
Demir de buluyorum. Demir de buluyorum.
Adam bildiğiniz madene inmiş arkadaşlar ya. Ben de diyorum burada maden yapıyorum. Adam madene inmiş.
Hızza.
Abi diamond arıyorum.
Diamond. Diamond'ı bir sonraki bölüme bırak istersen ya.
Ya abi ya diamond aramıyorum. Sürpriz yapıyorum diyorum.
Neyse birazdan bölümü noktalayacağız, onu da söyleyeyim.
Ya ben onu hemen bitireceğim şimdi.
Sen onu bitir.
Yani
Arkadaşlar bu şey burada güçlendirilmiştir. Ay olmadan çıkmaz be.
çıkar abi, çıkar çıkar ya.
Çıkmaz çıkmaz.
Ya abi çıkar ya.
Bir saniye şöyle ben ışıklandırma koyayım.
Ya abi çıkar oradan. Ya abi çıkar ya.
Arkadaşlar bize uyuz olmasınlar.
Ben de koyuyorum abi arada sırada.
Arada değil, hep koymak gerekiyor ya.
Yani videoda
Videoda bayağı karanlık çıkıyor arkadaşlar. Ne iş? Ben şu an görüyorum mesela. Videoda
da karanlık çıkıyor.
aynen, hem de bayağı bir karanlık çıkıyor. Buna ne?
Çok karanlık çıkıyor da. Ulan.
Plugin arkadaşlar biz önceki bölümde söyledik ya da bu bölüm söyledik mi hiç ya, hatırlamıyorum.
Ne abi?
Shift'e bastığına bir blok alıyor.
Evet evet ya söyle.
Aynen söyledik değil mi?
Süper bir şey.
Lan dur. Yine neyse demeyeceğim.
Ne demeyeceksin abi?
Noob'luğum üzerimde. Hop, lag yaptı.
Lag yapıyor yine.
Dediğim gibi arkadaşlar bazen lag var veya belki plugin'den dolayı plugin'den dolayı da olabilir ama sanmam plugin'den olsun.
Plugin. Plugin. Evet.
Plugin garantiydi. Bunun lagı başka şeyden arkadaşlar.
Lagı tek sebebi
Tek sebebi internet
T ile başlıyor.
değil mi? O ne oğlum?
Neyse neyse abi. Sen işini açmıyorum bu. Lag'dan abi. İnternetten.
Ulan ben senin.
Anlamadın mı abi?
Ben senin. Ben senin, ben senin, ben senin. Neyse.
Hadi bak.
Sesim
Sen ray mi yapıyorsun abi?
zaten berbat. Hepten bu kadar da olmaz.
Arkadaşlar berbat değil ya. Barış kendisini kandırıyor. Değil mi abi?
Berbat oğlum. Berbat.
Kendini kandırıyorsun değil mi abi? Arkadaşlar söyleyin ya.
Arkadaşlar aman diyeyim. Aman diyeyim, siz bir şey demeyin.
Arkadaşlar bence söyleyin.
Bunun uyuzluğu, yani varsayın uyuzluğuyla uğraşacağıma sizle de uğraşmayayım arkadaşlar. O yüzden susun.
Arkadaşlar söyleyin ya.
Oğlum bir sus ya.
<laughs> Ya arkadaşlar söyleyin ya.
Arkadaşlar karıştırma şimdi bu işe.
Arkadaşlar söyleyin ya. Güzel değil mi sesi?
Sesimin güzel ol.
Arka bir bakıyoruz abi yorumlara. Berbat yazmışlar herkes.
Aynen. Zaten öyle yazacaklar da.
Abi sesin çok berbat.
Ya, ya.
Abi sesin bilmem ne. Neyse demeyeyim.
Abi artık videoda şarkı çal. Söyle deme.
Abi artık video çekme.
Abi video düşecek.
Ay anasının bir saniye ya. Ulan şu telefonu da bir çalmaması için ayarlayamadı gitti ha. Alarm ötüyor.
Lan abi ben sana şimdi şeyi göstereceğim.
Tamam.
Sürprizi.
Geliyorum bir dakika. Arkadaşlar birazdan yanına gidiyoruz. Sadece şurasını bir halledeyim.
Arkadaşlar gelmesin. Ne yapsın ya Barış? Dur dur şurası kalmış, dur gelme.
Daha çekilmedim ki. Daha madendeyim.
Abi daha hazır değil ya, gelmesene. Ya abi gelmesene be.
Geldim bile.
Ya abi gelmesene ya.
Geldim geldim. Arkadaşlar biz buraya da bir şeyler düşünürüz ya.
Sen ne zaman geldin ya?
Oo, uyuyorsun.
Gelmedi arkadaşlar ya. Troll yapıyor.
Troll yapmıyorum, oradayım.
Nasıl buradasın ya?
Oradayım.
Dur bir bakacağım dur.
<laughs> Lan.
Ulan abi trollüyorsun ya.
<laughs> Aslında arkadaşlar bu buradan çıkmaz ama bir deneyelim ya. Hadi hadi hadi. Lan. Laga bakın. Gözünü sevdiğim, bu ne biçim lag. Arkadaşlar. Ama cidden güçlendirilmiş ray gerekiyor.
Ya yapacağız abi güçlendirilmiş ray ya.
Yani W'ye basmasam çıkmayacak.
Dur ya ben de görmek istiyorum abi.
Yavaş yavaş geliyorum sana doğru. Oğlum bir git, bir git, bir git, bir git, bir git.
<laughs>
Lan.
Ulan arkadaşlar.
Lan bir git ya.
Barış abi.
Bir git ya.
Barış abi.
Bir git ya.
Trollüyoruz yine.
Bir git. <laughs>
<laughs> Oh. <laughs>
Güzeldi arkadaşlar.
Abi bu çok fenaydı ya.
<laughs> Harbiden güzeldi. Evet arkadaşlar. Şimdilik bizden bu kadar.
Gel abi şurasını göster.
Aa, orada mısın? Hemen geliyorum. Bu ne ya? Senden inemiyorum. Vurma lan. Vay. Ne iş?
Depo.
Vay güzelmiş. Üstüne tac yapaydın ya. Daha güzel olmazdı mı?
Yapacağız sonrasında abi ya. Bak. Vakitim kalmadı.
Tamam ya. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Videoları beğenmeyi, yorum atmayı ve videoları paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.